Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Ne oldu kanka?
Niye troll yapıyorsunuz?
Nasıl öyle kanka?
Adam bagabısı öldürüyorsunuz.
Yo.
Nasıl yok kanka?
Göstersin kanka, bekliyorum.
Kaydı açsana. Miraç.
Açıyorum. Açıyorum.
Miraç Üstad herkesten beklerim, senden beklemezdim be.
Sen niye adamı vuruyorsun?
Yapma Üstad, beni ağlatacaksın şimdi. Bizim rolümüz var.
Harbiden.
Hmm, Bizim yok mu?
Ben rol var diyorum kanka.
Rolün varsa da adam bagabısı öldüremezsin kanka.
Bak bir. Departman şeyi etkinlik.
Gösteririz.
Ee, tamam ilk başta açıyorum.
Aç kral. Direkt şikayetçi olduğun yeri aç ya, buralar niye açıyorsun?
Burada şey beni kandırmaya çalışıyorlar aklı sıra. Burada değil. Bak burada izinsiz O C.
Kanka
İzinsiz O C. Burada bir var, göstereyim ben.
Neresi o si?
Tutmadım.
Ha yerdeyken olabilir reis, olabilir olabilir. Biz bunu fixemedik mi destekle zaten?
Dur. Tamam bunu fixlemiştik doğru. Ondan bir şey yok.
Ama orada sen arada mı atıyorsun bak?
Tamam. Nerede?
Arda'ya atmıyorsun kanka. Senin tekerlerine sıkıyor.
Orada arkada. O, vuruyor kanka.
Kanka tekerlerini sıkma Arda'yım sebebi değil yalnız.
Normalde size sıkmayacaktım işte.
Kanka bana da
Kanka öyle bak burada da ölüyken konuşuyor mesela.
Vuruyor kanka bir.
Ondan sonra kelepçemi çöz bak girdim.
E, yaralıyım ben orada, öyle diyeyim ki.
E, tam yaralırsın, yaralısın aynı şey. Size sıkmayacaktım.
Tamam.
Arkadaşınız silah çekti, sıktım. E sen üstüme koştun, tehdit. Bak bu iyileşiyor.
Ama e, Miraç da bagabus yapıyor.
Bunda hiçbir şey yok.
T K değilim ki kanka ben.
Bizi kuca- kucağa alıyor.
Hayır bunu herkes bu bagabus değil.
Dede
Bu bagabısı yok kanka.
yapma Miraç Reis.
Kanka bu da
Ama herkes yapıyor
Yok kanka bu
bagabus amına koyayım.
diye bagabus olmuyor mu?
değil kanka, onu
Adam tedavi
Bu değil.
herkes yapıyor.
olurken adamı yerde tedavi ediyor kanka, böyle bir şey mi var?
Tamam, o normal bir şey kanka.
Yok.
Tamam. Böyle bir şey yok kanka. Nasıl normal bir şey? E bizim yaptığımız normal bir şey o zaman.
Bak bunu i- içeri tam dur normal bir şeymiş göstereyim. İçeri koyarım buna. Baka girdi.
Yok, bu bug'a girdi, bunluk bir şey yok.
Tamam bunda bir şey yok. Bunu bir şey demiyorum. Arabaya bindi diyorum. Burada uğraşıyorum iki saat.
Bu arada şunu da şimdi söyleyeyim, bir çocuk. Ay.
Kelepçemi çöz diyor mesela. Baga girdim diye. Tedavi olamıyorum.
Kanka benim o season var orada da. Bu arkadaki bak Azad var ya Azad.
Tam burada o sizde var. Burada o sizde var.
sekiz yıl hem I C hem O C box eğitimi gördüm.
Arabaya bindi dedim. Bak gidiyorum ben. Bekle. Arabadan iniyor kelepçeli bir şekilde.
Bu hanginiz?
Kanka ben kanka şey ismini de olay bunun
Bu hanginiz?
Kanka çocuk.
ismini ben gözlerim görmüyor kanka. Ben de arabadan otomatik atmıyorum.
Tamam, yenilatman
Yenide atmıyorum ki.
Kanka hastane
yenilatmanı bulman lazım.
Yenide atmıyorum.
etrafından çıkarsan bu düzelirdi.
Yok kanka, yenile atıyor adam direkt ama.
Yenide atmıyorum kanka. Açsın.
Tamam, adama diyebilirsin yeni e,
Bug'a girdi diye şey, şey atarım. Ondan sonra benden kaçıyor kelepçesi.
Sonra bak burada koşarak kelepçe atıyorsun kanka I D'me bak.
Dur. Dur.
Bak izle.
Aydın. Bak kaçıyor.
Yine gözüküyordu.
Fair, Fair R P var bu arada.
Orada çarpıyorum. Orada gördüm adamı.
Sen nerede gördün? Direkt koşarak bak kelepçe atıyor çalıda.
Bak orada gördüm. Bak şurada görmüşüm. Şurada sana çarptım çünkü.
Miraç bu senin yaptığın, bu şey senin yaptığın hata.
Bak. Bak. Ya dur göz. Dur bak.
Oo, rol oyma.
Bak. Bir şey takıldım.
Diyor tamam burada takıldın da koşarak kelepçe takman yanlış.
Yürüyemiyorum.
Ama abi.
Tamam, bana da uyarı gelir. Yazılır, sıkıntı yok.
Burada yine mi elinden kaçtı?
Burada elimle taşı diyorum. Tutulmuyor. Bir sunucuda bug oldu. Tutmaya çalışıyorum. Kaçıyor böyle bug sayesinde. Bak adamı kelepçeledim. Bug sayesinde yine kurtuldu.
Manyak.
Mesela bundan. Uyarı ateşi. Dur yerinde. Bak.
Tamam.
Mesela. Ellerini kaldır. Dur.
Aa ne oldu?
Oo.
Kanka ben bu adamı burada soydum. Çünkü tehdit yaratıyordu bana.
Bir şey mi var?
Bak. Göstereyim.
Ama departmana gitmeden onu yapabiliyor musun?
Üstünü soydum.
Departmana gitmeden onu yapamazsın.
Bunu almadım. Bunu bıraktım geri. Silah aldım sadece. Ee, bana şey yaratıyordu.
Ama departmana
Kanka yani Alman çok normal zaten.
Öyle dedi. Ondan sonra bana böyle bir şey diyor.
Ee,
Ben de geri koyuyorum in inisiyatifimden.
karşı.
Dur.
Abi departmana gitmeden onu yapabiliyor musun?
E tamam, sen de başka şeyler yapamıyorsun.
Departmana gitmeden onu yapamazsın. Memurum.
İnisiyatifimden içeri koydum. Bunu da koydum.
Ama departmana gitmeden onu yapabiliyor musun?
Dur göstereyim. E tamam, sen de başka şeyler yapamıyorsun.
bu kim?
Ama tamam da ben hayatıyla
Memo sen misin? Ay Momo.
Karakterini yap, şeye gel.
Benim benim.
Sen de biliyorsun şu ana kadar.
Bak mesela şurada da var. Bu kaçmış mesela.
Sen
Orada
O camı kırmış kanka.
Araba hep inikti. Tamam, camı
orada
ya kanka.
kırmış.
orada beni atıyor bu arada.
Tamam mesela.
Ben kaçsam kaçardım. Otele doğru koşardım yani.
Bak. Bak mesela yine aynısı.
<laughs>
Aa.
Hmm. Direkt bu arada bin lira yapınca da oluyor, haberin olsun.
Tamam mesela bindirim onları. Dur ne dinliyorduk başta? Öldürdü beni. Kaçıyor, ben bunu.
Sen bunu nasıl öldürdün dur.
Dur bak şimdi. Ben bunu ikisine vurayım mı? Bak kelepçeli vuruyor.
Ha sen bir de kelepçeliyken adamı vuruyorsun.
Evet. Evet işte onu dedim ben de.
Vay vay vay.
Mo sende kelepçe mi vardı ya?
Onu
Eee
Mamaymış.
aga
Ben
Kanka çocuk
biz dinle dinle.
hala baygınım.
Biz Miraç Reis'ten razıyız. Parti oy verelim reis.
Ne?
hmm.
Biz senden razıyız reis.
Kanka çocuk belki elinde kelepçe olduğunu
Parti kur diyorum, oy verdim.
Şimdi Low R P var kanka.
sen unutmuştur.
Bagabut var.
Reis saat gecenin biri. Bence şikayetçi
Kanka.
Kanka ne yapak? Gecenin
Kanka çocuk
olmaya gerek yok.
birinde elinde kelepçeyle sıkmak zor.
kelepçe olduğunu unutamaz mı? Rol sonuçta bu. Gerçekte bağlı değil mi?
E kanka nasıl?
Kanka gerçek gerçekte duvarın içine
Kanka ben gerçek hayatta
Tamam bir
girebiliyor musun?
ben bir şey dedim.
dakika ya, bir dakika.
Benim orada belki teleport gücüm var kanka. Sihirli annemde vardı kanka.
Aha, aynen amına koyayım, ne oldu?
Tamam, teleport gücün de olsa da duvar içinde kullanamazsın. Bende de
Tamam duvar.
Ee,
tam
Kanka sana bir şey diyeceğim.
bir
Sana
ben de
şey söyleyeceğim.
bir sır dinle dinle.
Bak Miraç, Miraç bir x uyarı alacak sadece, haberiniz olsun bu arada.
Sana bir sır vereceğim diye bir tane film var. Tam bir saniye bir saniye. Sana bir sır vereceğim diye bir tane dizi var kanka. Orada bir tane ka- çocuk var kanka, duvarın içinden geçebiliyor.
hangi çocuk?
Bak gel göstereyim kanka sana bir saniye bak ekranıma. Bak şimdi.
O da o duvarı içine girmeyi nasıl yapıyorsun?
Bak reis. Bu çocuk.
Kastım yüz.
Bak duvar, duvarın içinden geçebiliyor bu çocuk.
Ya kanka sen bu çocuk musun?
Kanka ne kanka <laughs> alakası yok.
<laughs> Evet.
Bu Momo daha önce şeye gitti. Işınlanma eğitimine gitti.
Ee,
I S O'su da beceremedi. Mecbur
Miraç sen şimdi bir x uyarı aldın, tamam mı, haberin olsun.
Ya kanka bir saniye bir saniye. Dur, Miraç'tan biz şikayetçi değiliz.
Tamam Miraç sizden şikayetçi.
Tamam. Şimdi Miraç Reis.
Ben bir dakika şu anda şikayetçi dedim. Dur şunu anlaşalım belki.
Miraç Reis bak biz ben bu adamım belki.
Ayağım.
Ne?
Ben duvarın içinden
Kanka bir şey söyleyeceğim de
Yayında bak.
ben gerçek hayat.
böyle Miraç sen bunlardan ş- kanka bir dakika siz
Tamam da ben gerçek hayat. Ben gerçek hayatta kelepçeyle sık.
Kanka ben buna destek çalıp anlaşmak istedim. Ya bunlar mesela bak e, kelepçeli bir şekilde.
Kanka ben gerçek hayatta silahla sıkabiliyorum. Kelepçeli.
Al.
Evet arkamı dönüp sıkabiliyorum. E aç kaydını.
Ee, kanka şimdi Fear R P var.
Deneyelim istiyorsan.
Bir dur bir dur bak. Şurada göstereyim.
Fail R P var.
Bak bir de şu var. Dur bir dakika. Burada hakkımı okuyorum. Bir dakika bakın. Bak bana burada şey yazıyor. Şey atıyor.
O zaman oyunu patladı. Bunu kim atıyor?
Bilmiyorum, birisi atıyor bana. Dur bir dakika.
Kanka no clip'te olabilir. No clip'te olabilir.
O da bana arabadan bug sayesinde iniyor. Kanka bunlar bug sayesinde kaçıyor, ben bunu...
Ama meta yapıyor reis. Yapma olmuyor yakışmaz.
Kanka meta dedi de arkadan ben varım amına koyayım, bir şey yapmam,
Mete yapmıyorum, şikayet ediyorum.
Tamam.
Discord'da takılıyorum.
Kanka bir de arkadaş oyunda bile değil.
Ama ben gerçek hayatta s- sıkabiliyorum yani arkamı dönüp.
Kanka kelepçeyle hiçbir şey yapamazsın. Bak şimdi kim var yukarıda, bekle.
Kanka bu çocuk boks eğitimi aldı bak.
Kimse de aktif değil.
I C'de de olsa de.
Ya aynen, ne oldu kanka bu?
Kanka boks eğitimi aldı yani sıkabilir.
Elinde kelepçe gözükmüyor ben ilk.
Mira sen bunlardan şikayetçi misin?
Kanka sana bir şey diyeceğim. Bak dinle beni. Silah eline aldın arkandan kelepçeli. Bir böyle ba- bacak arandan tutup sıkamaz mısın bacak arandan?
Bak ben döneyim.
Sıkamazsın kanka, sikinle bir silah tetiğini çekeceksin.
Harbi silah nasıl çekeceksin?
Tam elin parmaklarım var. Kanka
Yok kanka hani
Belinden nasıl çekeceksin?
tam da
Miraç
Bir de bir şey söyleyeceğim.
maraz.
bunlardan
Ee, ben shotgun çektim farkındaysa ilk defa. Uyarı ateşi çektim. Sen direkt bana sıkmaya başladın. Olay yokken. Ben kelepçelemişim bir.
Hayır. Sen onun öncesinde aşağıda bana sıktın ya bir kere. Yolda otoparkın orada.
Ee, oğlum onun üstünden on dakika falan geçti.
Miraç şikayetçi misin? Ona göre arkadaşların şeylerini yapacağım.
Mer bak Miraç sana bir film bak şey göstereceğim kanka.
Kanka adamı şey yapma da bir söylesin.
Bilmiyorum, adamlar mesela soruyor. Bunu ka- mesela daha demin olsaydı bunlar. E, neydi? Zaten mı neyse artık.
Uzlaşmak istiyorsan ayrı bir şey.
Kanka bak bir dinle beni. Şunu bir saniye izle. Kanka şu sahneyi izle.
Üç oluyor mesela bu.
Ya burada mesela adam Fear, Fear R P yapmıyor kanka.
Ya ne açıyorsun sen?
Var.
Sen Marazali misin?
Seni. Sana böyle...
İzle izle.
Bak şimdi kanka. Sen normal bir şeyle kelepçesiz bir şekilde yani
Hı.
Ama bak ben Fear R P yapıyor, yapmıyor bu adam.
tam cezasını ver kanka o zaman.
Geçen defa yediğimiz dayağın tadı damağımızda
Ben şikayet.
Kanka
Ben şikayet.
kaldı diyorsunuz yani.
kanka
Şikayetçi misin? Desteğe çağırayım mı Marazali'yi?
Normalde ben tövbe etmiştim.
Ben Marazeli'nden şikayetçiyim ya.
kanka desteği çağırsana
Ama sizi kırmayacağım.
Tamam kanka, desteğe çağırıyorum.
Çağır desteği.
Çağır desteği beni permala yani o kadar diyeyim.
Marazali.
Dostum bak şöyle diyeyim size.
Böyle bir şey yok kanka. Bu adam Fear R P yap.
Gel bir.
Üç, üç defa mesela e, bunu yaptınız.
Jübilemi teker teker hepinizin kafasını kırarım.
Ya Miraç şikayetçi misin değil misin?
Bir de bir dakika konuşuyorum.
Kanka bu adam P R P yapmıyor.
Kapa şu yayını.
Ya kanka.
Kapa şu yayını.
Şurayı sadece şurayı izle bak.
Kapa şu yayını.
Kanka adam bak. Bekle izle kanka hak vereceksin bak.
Bak şurayı izle. Bir saniye, bir saniye. Bak dur şurayı izle.
Ya bak can.
Ne geldi?
<laughs>
Haydi izleyin. Biliyorsunuz mu? Bak benim povum bu.
Bal ben, bal ben, bal ben.
Aynen.
Bu kanka bu adam Fear R P yapmıyor.
Ya kanka ne yapak amına koyayım bak.
Aim bot açmış. Aim bot açmış orospu çocuğu.
Bir dakika.
Herkes duyuyor.
Bu iç etkisi var. Ee, Barbie.
Hı.
Aga, olayı anlatayım sana.
Kanka bu adam aimbot açmış. Ben şikayetçiyim amına koyayım. Üçüncü part ne?
Sesini kap.
Fear R P yapmıyor kanka, ben şikayetçiyim.
Sesini kapar mısın?
Miraç konuşacağım mı?
Hı, tamam, yayına bakar mısın?
Bakıyorum, bekle dur.
Kanka adamlar bagabus yapıyor.
Bilmiyorum, kusura bakma, susturmak zorundaydım.
Kelepçeliyken sıkıyorlar amına koyayım.
<clears throat>
Çok yaşa.
Olay ne? İlk başta onu söyleyin.
Olay adamlar bagabuz, e, O S çıkmadan ölü konuşma filan.
Bagabus.
Dur.
Çok şey.
Burayı çözmüştük.
Kanka burada bug, bugabus yok.
Kim şikayet?
Bug yapıyor adam.
Kim şikayet?
Bugabus şu an yapmıyor.
Azat.
Kim şikayetçi?
Dur. Burayı geçtik.
Miraç şikayetçi.
Normalde size sıkmayacaktım işte. Size sıkmayacaktım. Ölüyken konuşuyor bir de bak burada.
Mama yayını kapat.
<laughs> Alaka.
Normalde size... Has bunu şey yaptım. Bug'a girdi diye iki defa bindir bindir yaptım. Bunda şu anlık bir sıkıntı yok. Bunu indirmeye çalışıyorum. Bu indi.
Arabanın altı.
Bunu koyuyorum. Kelepçe mi çöz? Kelepçe mi çöz?
Tamam bekle, ses ol. Dinleyeyim.
Tedavi ol. Var.
Kanka vallahi siz kelepçeli tedavi olamıyorum.
Amcık.
Kanka adam kelepçeliyken tedavi olamıyor mu?
Şu escort kasından bıraksana beni, escort kasından. Bir dakika biraz.
Teaser'lığı çözmeye çalışıyor.
Kelepçemi açar mısın? Göremiyorum.
Kelepçemi açar mısın?
Kelepçe, kelepçeden doğru.
Yanımda mısın? Bekle.
Çıkardım.
Vurmayı deniyorum. Okey.
Kaçıyor benden.
Abi nasıl?
Ama bunlar önemli değil benim için. Bekle. Bagabuyus nerede?
Dur.
Ee, Miraç burada bir şey.
Göstereceğim. Burada bu arada ben e, yani bak şey yapmadım. Koşarak şey yapmadım. İlk başta mesela şurada basmadım. Adama takıldım. Orada şey yapıyor.
Evet.
Bak gördüğün gibi burada takılıyorum. Takıldım burada.
Miraç burada hatalı biraz ya. Koşarak kelepçe takıyor.
Ben tam tam hayır bak tam şurada kelepçe bastım. Bir defa bastım sadece. Ta, bir dakika.
Ama işte ya,
Tam şurada bak bir dakika ş- takıldım. Bir şey var mı diye kelepçeye bastım. Sadece bir defa burada bastım.
tamam da işte bilmediğin için yasak değil mi Balvin? Balvin mi? Balvin mi neyse.
Şimdi bilmedikten sonra burada bir rol hatası var.
Hayır. Hayır şu takılıyorum. Şu takılıyorum.
Tamam arkadaşın şeyini söyle. Burada rol hatası var, ona bir şey diyemem.
Abi nasıl gözüküyor?
Burada bir hata varsa arkadaşın.
Neyse bunu şey yaptık.
Ya kastım yüz atıyordu. E, tünel içine giriyor işte yenile atıyor. Kelepçeden kaçıyor. Arabadan kaçıyor.
Kanka arkadaşın da sesini açın, o köle gibi kaldı ki.
Kucaktan kaçıyor, taşıdan.
Evet.
Açtım.
Konuşacaksa açmaz.
Ama konuşurlarsa kapatırım.
Yok yok konuşmayacağım. Kanka biz Miraç'tan şikayetçi değiliz.
Kanka arkadaş olun.
Duvarın içine falan giriyor. Ha şu en önemli kısmını da göstereyim de sana.
Tamam, bekleyin. Miraç, Miraç'tan şikayetçi değilsin.
Kanka ben size...
Momo senin ne şikayetin var?
Aynen. Benim şikayetim yok.
Ne şikayetin var?
Ben şikayetçi değilim.
Miraç senin ne şikayetin var?
Bu ikisi zaten Miraç'tan geldi.
Kanka bak Baldwin kaydı izle kanka. Baldwin bir kaydı, e, kaydı izlesene kanka beni vurduğum yere.
Dur. Vurduğun yeri e, izleteyim.
Şimdi kanka Marazel'in bir tane sahnesi var.
Kanka burada hata yokmuş gibi.
Orada adam yapabiliyorsa ben de yaparım.
Kanka bak kanka bak sayesinde
İzle burayı.
Peki şikayet
nasıl yapacağım?
Ben bacak aramdan silah sokup sıkıyorum kanka çocuğa.
Bak teaser aldım elime. Bir kelepçeyle sıkıyor beni.
Kanka böyle bir şey yok orada. Kelepçe, kelepçeyle kelepçe sıkamazsın.
Bak bir dakika, bir dakika. Ondan sonra adama bakıyorum. Adam duvarın içine girdi. Bak sayesinde duvarın içine girdi. Bu kaçıyor bak sayesinde arabadan indi. Ee, camı kırar diye bir inat atmadı. Ben hala da öyleyim mesela.
Kanka saat gecenin ikisi olacak bak.
Ben
Adam şikayetçiyse bilmiyorum yazın uyarıyı ama gerek yok bence
Gece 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 şimdi beni
e,
kanka.
yormayın ya.
mesela üç defa bunu yaptınız mesela. Bir hadi bir defa olsa anlarım. Kabul ettim. İki defa da kabul ettim sizinkini.
Miraç biz biraz eğlendik kanka. Sen iyi çocuksun valla, çok tatlı çocuksun.
Tamam. Boş ver şikayetçi değilim. Bir daha olursa ama
Adamsın adam.
Oğlum
şikayetçi olurum.
Ama bu kadar vallahi yormayın.
şikayetçi değilsin. İki saattir niye bizi yoruyorsun?
Oğlum benim Miraç'a ses yükseltmeyin
Okay, amına koyayım.
Beni şimdilik yormayın hacım ama
sikerim ha.
Bir de olursa şikayetçi olurum.
bir hafta işlem yazarım. İşlem yazarım, haberiniz olsun.
Tamam. Yok.
Yüce sen ne zaman geldin buraya?
Miraç Reis.
Ne zaman etkili oldun?
Ben mi?
Hı hı.
Bir gün.
Direkt süper moderatör vermişler. Hay amına koyayım.
Oğlum kral kral çocuk kral.
Neyse olsun.
Kanka normalde e, moderatör e, yok şeydim.
Ee,
E, ben ilk yüz kişi falan çektim bir gün geldim gibi.
yüz kişi mi?
İyi.
Evet, P'de ekibi çektim elli kişilik, bir de kendi ekibimi çektim. Ben de kaç.
Adam.
İyi o zaman iyi ya gidin.
ee, şey Baldwin bana oyun içi etki- şey verebilecek misin? Susper mi?
Dur sen adamın
Oyunun içi mi?
Miraç Reis.
efendim.
I C veremem ben.
Tasp'tan çık. Seninle illegal yapalım, sen adamsın.
Kim?
Sen sen. Sasp'tan çık, seninle R D M atalım.
Ee, yok.
Beyler desteklik bir sıkıntınız yoksa destek yapabilirsiniz. Çıkış sağlayabilirsiniz.
Fixin.
İşleme yazayım değil mi bir de bunu?
Amacım.
Ya da ne
Description'ı yazmana gerek yok.
İşleme,
yazmaya gerek yok ya.
işleme yazmaya.